Herkese merhabalar, benim bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynayacağız ama Age of History bir haritasında. Bunun bir tane daha videosunu çekmiştim. Ee, beğenmiştiniz, sevmiştiniz zaten. Şimdi ikincisini çekeceğim ama farklı bir ülkeyle çekeceğim. Bunu rastgele medeniyet atarak belirleyeceğiz. Şurada şurada var ya, bak böyle böyle değiştirebiliyoruz. Şimdi bir tane deneyelim. Ne gelirse, hangi ülke gelirse onunla oynayacağız. Bastım. Şili geldi. Şili ile oynayacağız. Hep her bölümde böyle oynayacağız. Yani Şili mi geldi? Şili ile oynayacağız. Yok. Ne bileyim, fil dişi sahili mi geldi? Onunla oynayacağız. Her bölüm değişecek bu. Şimdi hemen zorluklarımızı ayarlayalım. Efsanevi savaş sisi, savaş sisi, siş, ay. Neyse, saldırganlık yüzde elli. Böyle başlıyoruz o zaman oyunumuza. Şimdi Şili iyi gibi. Şurada hemen ayarlarımızı yapalım. Tamam. Araştırma puanlarımızı verelim. Ya da çok ordu bakımını mı söylesin? Mesela ordu bakımını fullleyelim. Araştırmaya da bayağı verelim araştırmaya. on beş verelim buraya. Bunlara şöyle böyle kalsın. Tamam. Şimdi <clears throat> çevremizdeki ülkelere bakalım, zaten bildiğim. Yani bunda çok bir şey var. Herkes birbiriyle savaşacak. Direkt aslında savaşabiliriz ya. Bakayım şöyle. Ee, Bolivya'ya saldıralım mesela. Paramız yok, doğru. Birazcık tur geçelim. Sonra hemen saldırmaya başlayalım. Hemen ordularımızı basalım. Mesela bastık. Buradan da basalım. Başkentten de basalım. Para bitti, evet. Ne güzel. Ordularımızı bir yerde toplayalım. Sınırları attık. Şimdi bence Bolivya'ya saldırsak alabiliriz. Değil mi? Alırız, alırız ya, alırız. Niye alamayalım? Hemen saldıralım buralara. <clears throat> Evet. Bolivya'yı ele geçirdik. Kolay oldu. Şimdi barışımızı imzalayalım. Bu kadar kolay. Şimdi asimilasyonlarımızı da yapalım.
Ekonomilere bakalım bir. Bir şey, bunlar önemli şimdi. yirmi binin altına düş ya da on beş binin altına düşürmeyelim ekonomileri. Çünkü ekonomiler düşerse ordu basamayız ve daha fethetme <clears throat> ülke ele geçirme şeyimiz, ya konuşamadım. Ya ülke şimdi devam edebiliriz. Ülkeleri daha az ordumuz olursa ülkeleri ele geçiremeyiz. Şimdi sırada Paraguay'ı ele geçiririm. Sonra böyle uzanırız zaten. Böyle uzanmış. Devam ederiz. Birazcık daha tur atlayalım. Hatta bir araştırma yatırımı da yapabiliriz ha. Ay. Bir araştırma yatırımı da yapabiliriz aslında. Çok gelir arttırmaz diye düşünüyorum. Ama iyi arttırdı ya. Arttırdı arttırdı. Şimdi hemen aslında yeni ordular basarak devam edebiliriz. A Şöyle ordularımızı basalım. Hemen. Tam o simülasyonlar tamamlanmamış gibi. Ordular birazcık daha dursun. Ses çok mu yüksek ya? Şöyle iyi ben. Tamam. Şimdi ordularımızı bastık. Bence bu, bu kadar ordu bunlara yeter. Paraguay'a. Şimdi direkt Paraguay'a savaşımızı ilan edelim. Zaten bu direkt tüm şehirlerimizin, topraklarımızın ekonomisi çok fazla olunca direkt savaş, savaş, savaş. Bu kadar. Basit. Şimdi ordularımızı başkente çekelim. Bir de ekonomimizi kontrol edelim hemen. Şöyle, evet. Ah. Şili, Şili, Şili. Aa doğru, bunda hepsi Şili değil mi? Eyaletlerin adı yok değil mi? Hatta şundan da bunu da yapalım. Ekonomi büyük ihtimalle onlar yükselecek. Şimdi de Peru. Lan ben niye devletlerin adını unuttum ya? Tamam, şimdi Peru'ya saldırırız. Birazcık yıllar geçsin. Tamam. Hemen ordularımızı basalım. altı bin. Bir de nüfus değil mi? Nüfus çok önemli bir de. Nüfus olmazsa olmaz şimdi.
En çok da başkentten çıktı. Bir de nüfus yatırımı yapmamız lazım doğrusu. Lan. Ya. Eh, tamam. Tüm ordular toplandı. Yeter mi bu ordu Peru için? Bakalım. altmış yedi bin yeter mi ya? Dur bir gitme. En sonki ordumuza bir yeniden bakalım. otuz sekiz bin altmış yedi bine yeter mi? Yetmezse arkadan şey yaparız ya. Takviye. O zaman Peru savaşımızı ilan edelim. Girelim topraklarından direkt. Başkentlerine de saldıralım. Oha direkt ay direkt dört bin ordumuz kaldı. Diğer diğer toprağında ordu da yokmuş, tamam. Şu an çok iyi ilerliyoruz direkt. Speedrun yapar gibi. iki dakikaya da Şili'yi ne yaptık? Dünyadaki altıncı en iyi altıncı ülke yaptık. Dünyada sıralamada altıncı ülke yaptık. Niye o kadar döndün? Ekonomilerine bakalım bunların. on beş bin de olması ya. Tamam. Sonra burada şey yapalım. Artık bir nüfus yatırımı da yapalım. Nüfus da önemli çünkü. Olmazsa olmaz şimdi. Şöyle pat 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 pat. Şu bir dakika bir şey nüfus için ne inşa? Ha doğru, buradan inşa edebiliriz bu. İnşa edelim o zaman abi. Ah, inşa edelim mi bunları da? Et, et. Birazcık fazla para yiyormuş ama yani o zaman teknoloji ekmesi lazım. Z. Tamam, nüfus yatırımını da keselim. Heh. Tutturamıyorum bir türlü. Oha on iki bin geliri çıktı. Ne oluyor lan? Karardı dur. A. Neyse. E, o kadar da değildir, bir şey geldi aklıma. Şimdi bu ne? Ekvador. Ekvador mu? Ha, Ekvador. Kolombiya.
Lan! Arjantin'i ele geçirmişler. Acıcık da biz koparak şimdi. Acıcık da biz koparak değil mi? Şimdi bir ordu basayım. Evet işte. İşte iyi ordu çıkıyor şimdi. Şöyle birazcık turlamızı atlayalım. Tamam. Şimdi bir elli bin ordu ya da bir birkaç bin ordu yapalım. on iki bin çıktı. Ne bereketli toprakmış be. Be. Bizim başkentten kaç ordu çıkıyor? Gerek yok yani şu anda. Hemen böyle ordularımızı basalım ve başkente toplayalım. Artık kimi kopar? Bu orduyla kimi koparırsak. Lan. Şöyle ordularımızı yollayalım. Lan biri suda kalmış. Sen niye sudasın? Gel gel. Arjantin'e ele geçirelim o zaman. on beş. on beş bin. on beş bin. on beş bin. Aa, bununla da yarısını gönderdik mi? Artık o zaman hazırız. Savaşımızı ilan edelim. Şöyle girelim. Tamam, oraları aldık. Bir on beş binle saldıralım. Tamam, burayı da aldık. Çok güzel, Arjantin'i de ele geçirdik. Hemen ordularımızı başkente yönlendirelim. Hala bayağı ordumuz var. Bu orduyla bir ülke daha koparırız. Hemen bunları da başlatalım. Tamam, olmuş asimilasyonlar var. Ondan onları da yapalım. Şöyle küçük küçük. Bücür bücür. Kim savaşı ilan etti? Kolombiya mı? Ya yürü git Kolombiya ya. Allah'ım ya. Lan kabul etmedi mi? Şaka. Niye öldürdü? Dur, kale inşa et, kale. Aynen, kale inşa et. Orduları bas. Bunları da buraya yolla. Zaten Kolombiya'yı illa ele geçirecek. Devam edelim. Aa, bu arada on iki dakika olmuş. Videoyu bitirebiliriz ya. Lan oha amın. Ne oluyor oğlum? Ne güçlü lan bunlar.
Oha! Bak sen şu Kolombiya'ya ya. Al. Hadi Allah. Kaç bin ordu var lan? Dur. Hı. Aa! Ordunuz mu bitti sizin? Bu ben size kıyamam. Bitmemiş. Neyse saldırak. Aa, aldık mı la? Hadi almış. Açtı, hadi hadi hadi. Hadi ver ver hadi. Ver ya ver. Ver ver, ne olacak ver. Bu benim toprağım değil mi lan? Basarım lan ordumu. Al hadi. Şöyle yapalım. Evet lan. Aa, delireceğim ya. Ne Kolombiya'ymış ha. Bir ele geçiremedik adamları. Lan dört bin orduyu neyse Kolombiya'ya ele geçirmiş olduk şimdi. Bakayım. yüzde seksen. Ha, hastalık mı? Hastalıktır. Rıza. Bayağı büyüdük Şili'yle o zaman. Bence Şili'yi de bayağı büyüttük yani. Türkiye'yi de bayağı büyüttük. Neyse. Çin'i de Rusya'yı fethetmiş. Ama hep fethediyor yani. Boş ver. <laughs> Hep fethediyor. Her oynadığımda fethediyor Rusya'yı. Ne istiyor ki bu Rusya? Ne istiyor ki adamdan? Tamam ya, bence bu, bu Şili'yi de bayağı büyüttük. Neredeyse şey yaptık. Abi ne diyeyim, bayağı büyüttük ya Şili'yi. Bence bu kadar yeter. Sonra farklı bir ülkeyle oynarız ve çok rastgele medeniyet yaparak oynarız. Bence böyle rastgele medeniyet, Age of History bir haritası, Age of History iki oynuyoruz. Bence iyi oldu böyle. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.